Zaman da biter, günler de biter. İnan her şey biter. Sen bitme kal öyle yanı başımda. Uzanayım dizlerine saatlerce. Sabahlara denk dalayım gözlerine uzun uzun. Ellerinle okşa yüzümü, gözlerime dokun. Kaybolsun avuç içlerinde ruhum. Bütün benliğim senin olsun. Yanında zaman dursun, saatler ay olsun. Biz hep aynı yaşta kalalım. Hep aynı sevelim birbirimizi. Tıpkı şimdiki gibi. Dokun ellerime sonsuza dek. Sen bitme, sen kal öyle. Ben de seni izleyeyim uzun uzun. Her şey dursun. Her şey sen olsun. Sen kal öyle. Sen kal ve beni sev. Sen kal da beni sev.